Efendim maşallah yağıyor bugün. Bugün yine güzel bir haber ama içimizdeki Esadçılara, e, faşistlere ve siyasal Alevicilere, bir de Nusayri dinine mensup olup da kendisini bize Alevi diye yutturan Nusayri, Esadçı Nusayrilere üzücü bir haber var. Suriye'de de çok güzel gelişmeler oluyor. Hatırlarsanız Suriye ile ilgili gelişmeler, yani e, Ahmet Eşşara liderliğindeki, yani Colani liderliğindeki Heyet Tahrir Şam grubu Esad'ın şehirlerini bir bir ele geçirirken, yani daha doğrusu Esad'ın işgal ettiği şehirleri bir bir özgürlüğüne kavuştururken e, hem Esadçılar hem siyasal Aleviciler hem sözde Kuvayi Milliyeci, ulusalcı faşistler dediler ki buraya işte Amerikan destekli, İsrail destekli, İsrail'le Ahmet Eşşara ortak diye arsızca, rezilce aylarca yalan söylediler. Halbuki operasyonu, harekatı, bağımsızlık harekatının ciğerine kadar biliyorum. Ben ne kadar Esadçıysam onlar da o kadar İsrailci veya ben ne kadar Siyonist seviyorsam Ahmet Eşşara da o kadar İsrailci. Bu kadar eminim. E biz, beni takip edenler yanılmadınız elhamdülillah. Sizi yanıltmadım. Sürekli ısrarla bu Türkiye'nin de desteklediği Suriye halkının bağımsızlık hareketidir. Bizim on beş Temmuz gibidir. Suriye devleti de millileşiyor, tam bağımsızlaşacak. E bu nasıl olur? Bu tabii devleti ele geçirdikten sonra önce karşı operasyon başlatırsın, teröristleri etkisiz hale getirirsin. Sonra e, veya eş zamanlı uluslararası diplomasi başlatırsın ve e, gördüğüm kadarıyla e, Ahmet Eşşara ve ekibinin uyguladığı taktik arkadaşlar Türk devlet diplomasisine çok uygun, Türk devlet diplomasinin içinde doğan bir diplomatik strateji üzere gidiyor. Büyük güçlerle oturuyor, konuşuyor. Büyük güçler biliyorsunuz yani bunlar şeydir, e, çok çok özür dilerim, bunlar hep maddiyatçıdır. Çakal derler ya halk arasında. Onlar öyledir. Önlerine bir kemik atın, size hemen kuyruğu sallar. İşte Fransa'ya şu imtiyaz, şunu şu imtiyaz, yani ekonomik ilişki imtiyaz da değil, ekonomik ilişki, ortaklık. Ne yaptı? Bu Türkiye'nin aklıydı. Cumhuriyet kurulurken de biz onu yaptık. Ee, evet biz onu yaptık ancak devletimizi sağlamlaştıralım derken İsmet İnönü ile birlikte bin dokuz yüz kırk yedi Fulbright Anlaşması ile birlikte biz resmen ve fiili olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin sömürgesi olduk. on beş Temmuz Fethullahçı terör örgütünün Amerika adına yaptığı işgal harekatı olan darbeye kadar. O darbeden sonra biz daha birkaç aydır, birkaç yıldır, yedi yıldır bağımsızlaştık, yedi sekiz yıldır. Neyse konuya gelsek arkadaşlar, şimdi Suriye, Türkiye'nin uyguladığı taktikleri birebir uyguluyor ve dünyayla Esad dönemindeki Suriye'ye ambargo uygulayan ve kendilerine de şüpheyle bakılan Müslüman oldukları için bakılan dünyaya kendilerini gösteriyorlar. Yoğun diplomasi trafiği, Brüksel, Amerika, hatta ve hatta İsrail'le bile dolaylı olarak görüşmeler yapıyorlar. Bunlar çok akılcı, çok güzel işler ve bunun karşılığında toplamaya başladılar arkadaşlar. Biliyorsunuz Ahmet Eşşara hala Amerika Birleşik Devletleri tarafından başına altı milyon dolar ödül konan sözde bir terörist ama Amerikan başkanı bu terörist de tırnak içerisinde, yani Suriye Devlet Başkanı'yla tokalaştı, görüştüler ve görüşme sonunda Başkan Trump dedi ki, Amerikan Başkanı Trump dedi ki ben Suriye'nin uyguladığımız ambargoları kaldıracağım. Ve gitti. Tabii o hemen kolay kalkmayacak. Neden? Çünkü Amerika'da ambargolar iki yöntemdir. Bir başka direkt başkan imzasıyla yapılan ambargolar, ikincisi kongreden çıkan ambargo kararlar. Şimdi Trump kendi başkan imzasına e, ait olan ambargoları kaldırdı. Fakat kongredekiler de kongreye gelmesi lazım. Bu biraz zaman alacak. Neden zaman alacak? Çünkü Trump'ın partisinde çoğunluğu Siyonist. Öyle bir sıkıntısı var. E, demokratlar desen zaten Siyonistlerin adamı. Durum bu. Birazcık uzayacak ama e, fiili olarak Amerika Birleşik Devletleri hiçbir müdahalede bulunmayacak. Başkanın onayını gerektiren bütün e, ambargolar kaldırılacak. Şimdi e, ne oldu? Trump'tan önce de işte Muhammed Eşşeyban'ı falan çağrıldı. Avrupa Birliği'ne, Brüksel'e gittiler. Fransa, her yere. Ahmet Eşref Suriye Cumhurbaşkanı hepsi gittiler, görüştüler ve Batı'yı yumuşattılar. Bugün Avrupa <laughs> Birliği'nden bir karar çıktı arkadaşlar. Ambargoyu kaldıracak, yaptırımları kaldıracak bir karar açıkladı. Peki bu kimin başarısı? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin. Arkadaşlar tüm samimiyetimle söylüyorum. Allah şahidimdir. Türk devletinin gücünü, bakın devletin gücünü, hükümet karıştırmayın. Gücünü ve yeteneğini Türklere anlatmaktan artık dilimde tüy bitti derler ya, inanın. Bir batılıyla konuşurken veya bir Arap'la, bir işte Orta Doğu, Asya halkıyla konuşurken sizin devletinizi işte anlatırken insanlar anlıyor. Ama burada kuvvacıyım, işte milliyetçiyim, yok ulusalcıyım, ırkçı, tengrici, faşist, sözde Türkçü ve e, sosyal medya hesaplarını da runik alfabeyle açarlar. Bunlara Türk devletinin gücünü ve ihtişamını anlatamadım.
Yeni Suriye yönetiminin Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği nezdindeki elde ettiği bu diplomatik başarıların tamamı Türk devletinin, emin olun, başarısıdır. Çünkü Ahmet Eşşara, e, Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Eşşara ve mevcut Suriye hükümeti hepimiz çok iyi biliyoruz ki Türkiye ile çok yakın ilişkiler içerisindeler. Hatta diğer Arap ülkeleriyle olan ilişkilerini bile Türkiye ile yaptıkları müzakereden sonra geliştiriyorlar. Ve sonucun sonucu arkadaşlar, e, Avrupa açık resmen hazırlanıyor. E, bu haberi de Ajans France Press verdi. Ajans France Press'e göre e, alınan e, şey e, karar e, konusunda bugün ön açıklama e, bugün A B Dışişleri Bakanları toplantısı öncesinde e, diploma şef, diplomasi şefi evet e, Kaya Kallas tarafından yapıldı. Kaya Kallas şöyle dedi aynen. Suriye'ye gelince diyor, bugün ekonomik yaptırımların kaldırılması konusunda anlaşmaya varacağımızı umuyorum dedi. Vardılar. Ee, biliyorsunuz iki bin on bir yılından bu yana Beşar Esad'ın kendi halkını katmesiyle, katletmeye başlamasıyla birlikte Avrupa Birliği Suriye çeşitli e, ekonomik yaptırımlar yapmıştı ve bugün o kalktı. Evet, Suriye'de güzel bir gün. İşte Türkiye ile ortak olmanın, Türk devlet gücüne inanmanın meyvelerini sabırla beklerseniz çok rahat yersiniz. Efendim hoşça kalın ilgiyle izlediğiniz için ve bir ricam olacak. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, aşağıda beğen butonuna basmanızı rica ediyoruz. Hoşça kalın efendim.